Geçmiş olsun ağam.
Geçmiş olsun ağam.
Sağ olun ayı kardeşlerim. Bütün hepimiz birer ayıyız. Bu seneyi ayı senesi ilan ediyorum. Memleketimiz için hayırlı olsun. Bu sene içinde ayı avlamak yasaktır. Yaşasın ayılar!
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış çık kış çık kış çık. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış.
Ben görgüsüz bir ayıyım.
Yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Yallah yallah yallah. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler
Yetti be! Yetti! Kesin şu gürültüyü!
Cin çıktı mı ağam?
Çıktı, cinlerim tepeme çıktı.